Cümleten selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Değerli arkadaşlar, melezlemenin önemini, nasıl yapılması gerektiğini tam olarak anlatamıyoruz bence. Çünkü bugün bile yorumlarda simental al besle yahut montofon al besle diyen arkadaşlar var. Bakın, burada hedef küçük hayvan alıp fazla sayıda almak. Bu hayvanlardan da o sizin dediğiniz simental yahut şey montofon gibi ırklardan daha fazla et elde etmek. Hedef bu. Yani ben simental inekler alsam aynı paraya bu hayvanların yarısı kadar bile alamayacağım. Hadi diyelim yarısı kadar alacağım. E ama bizim hedefimiz böyle olsun değil. Bizim hedefimiz sürüyü daha hızlı büyütmek. Yani e, kırk tane hayvan alacağıma ben seksen tane aldım. E, seksen hayvanı da melezleme yaparak o saf ırklardan daha da iyisini elde etmeyi planlıyoruz. Yani amaç burada hem sürünün e, genetiğini daha iyileştirmek, daha büyük hayvanlar elde etmek küçük hayvanlardan, hem de aldığımız sayının fazla olması. Çünkü melezlemede, yaptığınız melezlemede iki hayvanın en iyi özellikleri buzağa aktarılır. Mesela bunların özelliği ne? İklim koşullarına dayanıklı. Ondan sonra ben mera yapmıyorum ama meraya uygunlar. Başka fiyatları uygun. Daha fazla sayıda alabiliyoruz. Ama genetik olarak özellikleri iklime dayanıklılar. Türkiye'nin iklimine dayanıklılar. Yerli hayvanlarımız, kendi hayvanlarımız. Hastalıklara karşı dayanıklılar. Ondan sonra tırnak yapıları iyi. Tırnak rahatsızlıkları kolay kolay olmuyor. Süt az. Bizim sütle işimiz yok. Buradaki hedefimiz sadece yıllık bir buzağı bize versinler. Başka bir şey istemiyoruz.
Bunların içerisine bırakacağımız boğalar mühim arkadaşlar. Ben ilk yıl simental bıraktım. Simentali seviyorum. Şimdi bunların e, diyeceksiniz ki elindekiler simental melezleri. Bakın arkadaşlar, bu sonra gelen grup otuz taneye yakın. Yakın değil, otuz tane. Bunlar simental melezleri. Ama eski gelen grup simental melezi değil ve ben boğayı daha önce almıştım biliyorsunuz. Bu sonraki grup gelmeden önce boğaları almıştım. Simental almıştık ve bunlar da aynı şekilde tohumlanacaklar yine simentalle. Mühim olan e, sürünün içindeki kanı değiştirmek arkadaşlar. Mesela paşa bunları iki yıl tohumlayabilir, sıkıntı yok. Ama iki yılın sonunda yeni gelecek dişi buzağılar da sürünün içine dahil olacağından boğanın değişmesi lazım. Yani aynı ırkla değil de melezlemeden faydalanmak için şarole getirmemiz lazım. Nasip olursa ben bu yıl şaroleyi almak istiyorum. Çünkü bunlardan şarole yavrusu da almak istiyorum ben. Aynı bu ineklerden. Saf alabilirdik. Ama safın e, sayısı az olurdu. Bu birinci kısım. İkinci kısım da e, hastalıklarla mücadele etmemiz gerekebilirdi arkadaşlar. Bunlarda öyle bir mücadele derdi yok. Önlerine taş atsan yiyorlar. Yem seçme yok. Bizim kendi yerli hayvanımız yani. Hayvan iklim koşullarına dayanıklı, tırnak yapısı güzel. Ee, safla bunların vereceği buzağıların, erkek buzağıların arasında belki on kilo, on beş kilo, hadi yirmi kilo oynasın. Oynamaz. Hatta bunlarda daha fazla kilo verecek buzağılar da çıkacak. Çünkü melezlemeden faydalanıyoruz. Boğanın da en iyi özellikleri yavruya aktarılıyor. Annenin de en iyi özellikleri aktarılıyor. Melez hayvanlar daha dayanıklı oluyor, daha güçlü yapılı oluyor. Daha iri oluyor, anne babaya göre daha da iri oluyor. Yani e, o montofon besle, simental besle diyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Onları besleyebilirdik.
Hayvancılığın her türlüsünde bir kar payı vardır, kar marjı vardır arkadaşlar. Biz melezleme yaparak para kazanmak istedik. Sürümüzü çoğaltmak istedik. Ondan sonra sürünün e, yapısını daha da irileştirmek istedik. Hedefimiz bu yönde. Söylediğim gibi melez hayvanlar daha dayanıklı hayvanlar, daha iri yapılı hayvanlar oluyor arkadaşlar. Bunların yavruları çünkü bunlar gibi olmayacak. En iyi özellikler yavruya akacak. Boğanın da ineğin de. Rasyon soran arkadaşlarımız var. Ee, videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Hayvan günlük ne kadar yemiyor bir hayvan. Bunu videonun sonuna ekleyeceğim. O şekilde videoyu yayınlayacağım. Can kız sanki ikiz doğuracak gibi arkadaşlar. Maşallah yapısı çok güzel. Canına iyi bakan bir kızımız olduğu için ona Can kız dedi bir takipçimiz. Öyle de kaldı. Maşallah geçen günler agresifleşen kızımız artık güzel meme yapmaya başladı. Galiba sütlü olacak bu kızımız. Hayvanların rahatı yerinde. Şu anda fırtınalı bir hava var arkadaşlar. Bu yüzden bugün ahırda hiçbir iş yapamadık. Çok fena fırtına var. Bu kızımız geldi geleli böyle bir sağ bir sol yapıyor diliyle. Fakat kendine hiçbir zararı yok bunun. Ne yem yemesinde ne geviş getirmesinde hiçbir sıkıntısı yok. Ama işte o dil tik gibi olmuş hayvanda, devam ediyor. Bazı arkadaşlar meraya bırakırsan daha yapmaz diyorlar. Meraya bırakma şansım yok arkadaşlar. İçeride besliyoruz biliyorsunuz.
Ahır ölçülerini soran arkadaşlarımız var. Bu sacların yüksekliğini soranlar var. Bakın arkadaşlar, bir de nasıl monte ettiniz demişler. Bunlar kaynak tutuyorlar. Kaynak oldu birbirine. Bu şekilde. Mesela burada iki parça var bakın. Bu şekilde kaynatılarak tutturduk. Yükseklikte iki metre arkadaşlar. Ama yeriniz burası gibi fırtınalıysa hiç önermem. Biriket duvar yapın. Bundan daha iyi. Çünkü fırtınalar burada aşırı, biz bunu hesaplamadan yaptık. Bakın eğimli, eğilen yerler var bu fırtınadan dolayı. Biraz daha yükselse belki de devirecek bu sacları. Bu yüzden eğer ki imkanınız varsa biriket duvar yapın. Sacdan uzak durun derim. Bir adım ötesini hep hesaplamamız lazım arkadaşlar. Biz bunu hesaplamadık. Açık söyleyeyim. Rasyon diyen arkadaşlarımız vardı. Ahır ölçülerini soran arkadaşımız var. Şimdi yemlik ölçüsü falan arkadaşım öbür videoda, yani şöyle hava güzel olduğu bir gün çekeyim ahır ölçülerini. Çünkü şu anda çok soğuk. Kamerayı elimi değiştirerek tutuyorum. Bir sağ elimi alıyorum, bir sol elimi alıyorum. O şekilde tutuyorum. Ahır ölçülerini güzel hava olduğu bir gün çekeyim. Ama bu duvar var ya, bu taraftaki duvar yapılmasa daha iyi olurmuş. Hem ahırı e, çekerim ölçülerini, hem de şu olmasa da olur, şunun gereği yokmuş, bunları da anlatırım. Güzel hava olduğu bir gün videomda anlatırım. Şimdi e, çünkü ne olmuş oldu? Biz burada bir tecrübe kazanmış olduk. E, tecrübede biliyorsunuz cevabını, tecrübenin cevabını. Geçmişte yaptığımız hataların toplamı hem de geçmişte yaptığımız kazanımların toplamıdır arkadaşlar. Burada bizim anlattıklarımız var. Bu şekilde siz de tecrübe oturduğunuz yerde tecrübe ediyorsunuz ama inanın yaşayınca daha fazla tecrübe ediliyor. Bu kızımız da gebe yine. Yavaş yavaş meme bırakıyor. Bu kızımızın iki ayı ya kaldı ya kalmadı. Zannımca iki ayı da yoktur. Başka başka başka. Burada kötü giden bir şey olursa bunu anlatıyoruz. İyi giden bir şey olursa bunu da anlatıyoruz. Bu şekilde siz de ileride başlayacak olan arkadaşlarımız var biliyorum. Onlar da yapacakları zaman söylediklerimiz akıllarında kalıcı olacaktır. Ne yapacaklarsa ona göre hareket edeceklerdir. Değerli arkadaşlar, ben posayla beslemenin bir zararını görmedim. Posacılar benim akrabam değil. Ama hiçbir zararını görmedim. Hayvanlar iştahla yiyorlar. Kuru madde, yaş maddeye giren arkadaşlarımız oluyor. Arkadaşlar nereden bakarsanız bakın kafa kafaya gelir zaten. Bir hayvanı otuz sekiz liraya yemliyoruz yıllık. Şey özür dilerim, günlük. Bir hayvanı ben otuz sekiz liraya yemliyorum. Ama e, bazı arkadaşlarımız daha ucuza yemler. Bazıları daha pahalıya yemler. Kimisi evinde ürettiği yemi verirken zanneder ki o daha ucuza mal ediyor. Yok. Tarım ayrı arkadaşlar. Hayvancılık ayrı. Sen tarım yapmışsın. Saman kendi tarlandan gelmiş. Zannediyorsun ki samanı bedavaya getirdin. Yok arkadaşım, sen de benimle aynı fiyata aldın. Senin oradaki karın farklı. Tarladaki karın farklı. Bu agresif, her, her an her şey olabilir. Buna güvenmiyorum ben. Yani e, otuz sekiz liranın altında yemlemek de ne bileyim arkadaşlar. Herhalde bu şekilde kondisyon olmaz hayvanlarda. Bakın.
Ben hayvanlarımın kondisyonu çok güzel, bunu biliyorum. Bir eksiklikleri yok, bunu biliyorum. otuz sekiz lira da bu şekilde yemlemeye para bile değil. Daha yıllık ne yapıyor? on dört lira civarında para yapıyor. Kaldı ki bunların bize verecekleri buzağlar inşallah kat kat çıkartacak parasını. Bir de şimdi işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu hayvanlardan biz süt almayacağız. Yani simentalden, montofondan süt alacaksın. Biraz nefsine çekeceksin, buzağıya az içireceksin. Yahut da iki ay emzireceksin. Ondan sonra bırakacaksın. Ama bu hayvanların yavruları yedi ay emecekler arkadaşlar. Sütünü tam emdiği için o buzağının gelişimi e, montofon buzağısından daha da iyi olacak. Yahut simentalin buzağısından daha da iyi olacak. Yani e, yemlemede şunu yedirsem daha iyi olurdu ya da şunu yedirmesem daha iyi olurdu diye bir derdim yok arkadaşlar. Şu an verdiğim yemi tüketiyorlar. E, sonrasında bu şekilde kendilerine yatma zamanı kalıyor. Diğer yemi dökünceye kadar geviş getiriyor. Sindirimini yapıyorlar. Yatıyorlar. Öyle gezinti alanında dolaşıyorlar. Öbür yemi döktüğümde yine o yemi de iştahla yiyip birkaç saat öbür yeme kalınca bitiriyorlar. Bakın bir hiçbir eksikliği yok bu hayvanın kondisyonunda. Gördüğünüz gibi. Bir de mesela simental renkli olan, kırmızı beyaz olan, sarı beyaz olan hayvanlar var arkadaşlar. O jersey bacakları gibi bacakları ince ince. Bu hayvanlarda öyle bir durum yok. Maşallah bacak yapıları, her şeyleri çok güzel. Bir hayvan ayağa kalktığında yattığı yerden böyle gerneşiyorsa o hayvan demek ki her şeyi tam. Şurada yatmayı sevenler de var. Paşa da orada yatmış.
Arkadaşlar yerde siz çamur falan görüyor olabilirsiniz. Ama bakın ben çizmeyle gezmiyorum şu anda. Ayakkabıyla geziyorum ve batmıyorum. Hayvanlar da benim gibi yani batmıyorlar burada. Çamur o kadar şey değil. Hmm, fazla değil. Yüzeyde kamerada çamur, e, gübre çok gözükür. Ama bakın hayvanın ayaklarına dikkat edin. Yüzeyde yürüyen hayvan. Öbürleri de aynı şekilde. Yani e, sonuçta burası da ahır arkadaşlar. Hayvanların barınağı yani. Kışın tüylerinin uzamasından dolayı bu şekilde yattıkları yerde gübre toplayabiliyorlar. Bu e, diğer tüy değişiminde mesela ilkbaharda tekrar tüy atıp yeni tüy alttan geldiğinde sıfırlayacaklar. Bu şu an onun faydasına mesela e, üşümesini engelliyor hayvanın. Kimisi kendini tertemiz gezdirebiliyor tabii bunun gibi. Kimisi de bu şekilde yattığı yerden bir şeyler topluyor. Ama sonuçta ahırdayız arkadaşlar. Yani e, ev ortamında değiliz. Ve seksen tane hayvana bakıyoruz. seksen tane hayvanın burada gübresi her yerde. Bu şekilde de hayvanlar rahatlar. Bundan eminim. Kimse istemez hayvanının rahatsız ortamda olmasını tabii. Ben de istemem. Beslemesinde bir eksiklik görüyorsanız söyleyin. Hayvanların yapısı bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak hepsini de gördük hemen hemen. Yapıları bu şekilde. Bu eski grupta gelen kızımız, bu gebe arkadaşlar. Öbür grupta bunu vuruyorlardı. Ben de bu tarafa aldım. Bakın ayakları yüzeyde arkadaşlar. Bataklık değil yani. Dikkat ettiyseniz. Şimdi bu videonun arkasına rasyonu ekleyeceğim arkadaşlar. Rasyon gösterirken de videoyu sonlandıracağım.
Değerli arkadaşlar, daha önceden hazırladım rasyonu. Soran arkadaşlar var. Hayvan başı günlük rasyon bu. Biliyorsunuz ben posalarla besliyorum. Fabrika yemi vermiyorum hiç hayvanlara. Bir hayvan günlük buğday samanı üç buçuk kilo. Ee, üç liradan hesaplayacağız arkadaşlar. Çünkü ben e, ahıra mal ettiğim fiyatı burada söylüyorum. üç liraya mal ettim ahıra. Şu anda üç liraya da mal edemeyiz. Daha yüksek çünkü. üç buçuk kilo buğday samanı veriyorum. on buçuk lira yapıyor. Sap samanı iki kilo veriyorum. Ee, altı lirada o yapıyor. Arpa posası günlük iki buçuk kilo veriyorum hayvan başı. üç buçuk lirada şu anda satılıyor. Şu anki fiyatlarla konuşayım. sekiz yetmiş beşte o tutuyor. Keçi boynuzu posası veriyorum. bir kilo iki yüz elli gram. iki buçuk lira o tutuyor. Kilosu iki liradan. Elma posası yine aynı şekilde iki liradan iki buçuk lira tutuyor. bir kilo iki yüz elli gram veriyorum hayvan başı. Mısır posası, mısır silajı değil bu arkadaşlar. Posa şeklinde geliyor. Ee, hani mısırın koçanı kabuğuyla birlikte sıkılmış şekilde, ondan sonra suyu çıkartılmış o şekilde geliyor. Daha önce videolarımda izlemişsinizdir. iki kilo veriyorum. üç liradan altı lira. Pancar küspesi bir kilo iki yüz elli gram veriyorum arkadaşlar. Ee, bin yüz liradan ahıra mal etmiştim. bir buçuk lira. Ondan sonra günlük hayvan yem masrafı otuz yedi lira yetmiş beş kuruş tutuyor arkadaşlar. Bunu yıllığa vurduğumuz zaman bir hayvan yıllık on üç bin yedi yüz yetmiş sekiz lira yetmiş beş kuruş yiyor. Yani yuvarlarsak on dört bin lira yıllık masraf, yem masrafı oluyor. Bunların haricinde şu anda bir şey vermiyorum arkadaşlar. Gerek de yok. Ee, hayvanların kondisyonları çok düzgün. Ee, iştahla yiyorlar bu yemi, iştahla tüketiyorlar. Ondan sonra rasyonumuz bu şekilde değerli arkadaşlar.
Burada videoyu bitiriyorum. Her ne iş yapıyorsanız Allah emeğinizi araya vermesin. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.